Merhaba çocuklar. Minnav Minnav kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Saklanan Hayvanı Tanı. Vereceğimiz ipuçlarıyla hayvanın ne olduğunu anlamaya çalışacaksınız. İlk hayvanımız burada saklandı. Sizlere ilk ipucusunu veriyorum. Bu hayvanımızın kocaman bir cüssesi ve upuzun bir burnu var. Ne olduğunu bulabildiniz mi? Bulamadıysanız size hayvanımızın adının ilk baş harfini vereyim. F. Fare değil. Yanlış söyleyenleri duyuyorum. Evet, içinizde doğru bilen arkadaşlarımız da var. Tebrik ediyoruz. İkinci harfimiz İ. Evet. Bu bir fil. Kocaman cüssesi ve upuzun burnuyla bu bir fil. Evet çocuklar. Şimdi saklanan ikinci hayvanımızı tahmin edeceğiz. Bu hayvanımız bize her sabah taze günlük sütler verir. İki tane uzun boynuzu vardır ve dört ayaklıdır. Tahmin edebildiniz mi? Keçi değil. Evet, keçi değil. Keçinin de evet dört ayağı var, boynuzları var. Ama bizim istediğimiz hayvan keçi değil. İlk harfi İ. Evet, bilen arkadaşlarımızın sesini duyuyorum. İkinci harfimiz N. Üçüncü harfimiz E. İne. Evet, inek. Boynuzlarıyla sevimli ineğimiz bize her sabah taze sütler verir. Sırada saklanan hayvanımız ise aslında bizim coğrafyamızda yaşamıyor. Yaşayan bazı hayvanlara benziyor. Biraz ata benzer, at değil. Eşeğe benzer, eşek değil. Bu saklanan arkadaşımızın siyah beyaz çizgileri var. Zor mu geldi biraz? İlk ipucumuz Z.
Evet, tahmin edebildiniz mi? Yoksa biraz zor mu geldi? Peki ikinci harfimiz E. Tamam, öyleyse üçüncü harfimizi de veriyorum. Z. Evet, zebra. Siyah beyaz çizgileriyle ata ve eşeğe benzeyen ama at ya da eşek olmayan arkadaşımız zebra. Sırada saklanan hayvanımız ormanlar kralı derler. Keskin dişleri ama sevimli bir yüzü var. Tahmin edebildiniz mi? Hayvanımızın isminin baş harfi A. Ayı değil. Öyleyse ikinci harfimiz S. Tahmin edebilen var mı? Sıradaki harfimiz L. Biraz karışık oldu gibi. Bir sonraki harfimiz A. Evet, aslan diyenleri duyuyorum. Sevimli yüzü, ormanlar kralı aslan. Evet, sırada saklanan hayvanımız paytak paytak yürür. Hayır, hayır, penguen değil. Bunun beyaz tüyleri var. Bir gagası var. Peki ilk ipucumuz isminin baş harfi Ö. Bulamadınız mı? Bir sonraki harfi R. Ör. Acaba ne? Tahmin edebilen var mı? Bir sonraki harfini vereyim. D. Karmaşık mı oldu? Peki bir sonraki harfi E. Ör. Evet, ördek. Sevimli arkadaşımız ördek. Paytak paytak yürür. Bir gagası beyaz tüyleriyle karşımızda.
Evet, sıradaki saklanan arkadaşımız siyah beyaz çizgileri var. Yo yo hayır, zebra gibi değil. Zebrayı gördük. Bu arkadaşımız ayıya benzer ancak ayı değil. Nesli tükenmekte olan bir arkadaşımız. İsminin baş harfi P. Bir sonraki harfi ise A. Tahmin edebilen var mı? Bir sonraki harfi N. Pan. Tahmin eden arkadaşların seslerini duyabiliyorum. Tebrikler. Tahmin edemeyen arkadaşlarımız için bir sonraki harfi D. Evet. Panda. Sevimli mi sevimli, siyah beyaz görünümlü arkadaşımız panda. Sıradaki arkadaşımız sularda yaşar. Evet, bir balık cinsi ama çok büyük bir balık. Evet. Tam sırtının üstünde bir açıklık var. O açıklıktan yukarıya doğru su fışkırtabilir. Biraz zor mu oldu? Öyleyse isminin baş harfi B. Balık değil. Hayır, balık dedi. Balık cinsinden ama balık değil. Evet, ikinci harfimiz A. Üçüncü harfimiz L. Bal. Evet, bir sonraki harfimiz İ. Bali. Acaba ne olabilir? Bali. Bir harf daha verelim öyleyse. Ne? Evet, duyuyorum sesinizi. Balina. Bu sevimli arkadaşımız balina. Denizlerde yaşayan en büyük canlı. Sırtının üstündeki açıklıktan yukarıya su fışkırtabilir. Evet çocuklar. Son arkadaşımız ise uzun kulaklı bir arkadaşımız. Bembeyaz tüyleri var. Sevimli mi sevimli? İsminin baş harfi T.
İkinci harfi A. Hayır, tavuk değil tabii ki de. Dostumuzun üçüncü harfi ise V. Tahmin edenler var. Seslerini duyabiliyorum. Sıradaki harfi Ş. Evet, tavşan. Bu arkadaşımız bir tavşan. Uzun kulaklı, sevimli mi sevimli arkadaşımız tavşan. Evet çocuklar, bu oyunumuz bu kadardı. Ben sizlerle çok keyifli zaman geçirdim. Bir sonraki oyun videosunda görüşmek için sabırsızlanıyorum. Kendinize iyi bakın.